Akşama soğan kebabı yapayım diyorum. Az acı koysam sever mi Azra?
Çok sever. El kadardı. Acı biber turşularını bir bir atardı ağzına. Bir keresinde o kadar çok yemişti ki çok hastalandı. O kadar çok korktum ki. Allah'ım beni evlat acısıyla sınama dedim. Bir kere daha yaşayamam bu acıyı.
Üzülmeyin ne olur. Artık geçti bitti hepsi. Hem Miran sizi böyle görürse çok üzülür.
Üzülür mü?
Üzülür tabii. Üzülmez olur mu hiç?
İyi ama ben onu tanımıyorum ki. Hiç bilmiyorum. Yatarken hangi tarafına yatar? Yemeklerden neyi sever? Okulda en iyi dersi hangisiydi bilmiyorum ki. Ben kızımı çok iyi tanıyorum. En iyi dersi matematikti. Renklerden en sevdiği kırmızı. Yemeklerden de yaprak sarması. Ben tek kızımı tanıyorum. Başka kimseyi tanımıyorum.
Miran'ı da tanırsınız zamanla. O da sizi tanır. Bol bol vaktimiz var. Hem Miran şimdi o kadar heyecanlı ki siz geldiniz diye çok...
Azra geldi mi acaba?
Ben şimdi birazdan çıkıyorum anne. Kızını alıp geleceğim. Söz.
Kim?
Öyle kimse değil.
Ne demek kimse değil? Kim? Bakayım.
Tamam Miran.
Sen ne hakla benim karımı arıyorsun lan? He? Sen kimsin de Reyyan'ı arıyorsun? Bir daha Reyyan'ı aramayacaksın. Reyyan'ın gölgesinin etrafında bile dolaşmayacaksın. Anladın mı? Anladın mı? Bu Azize niye arıyor seni?
Bilmiyorum.
Reyyan sen bu kadının ne kadar tehlikeli olduğunu bilmiyor musun?
Biliyorum Miran, ben mi aradım? O aradı beni. Sen aç telefonu sorsaydın o zaman.
Of. Sinirim bozuldu. Sen kusuruma bakma benim, tamam mı? Kızma. Hadi çıkacağım ben. Annem. Kızını almaya gidiyorum. Alıp geleceğim. İsmail, benim arabayı hazırlayın. Acelem var, hadi.
Baş üstüne.
Buyur ağam. Oğlum bu benim araba değil. Jipi getirecektin ya.
Ben bu sandım ağam. Dilersen getireyim diğerini.
Dur hadi dur. Acelem var, gideyim ben bununla.
Dediğiniz gibi yaptım hanımım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.